Adı KÖYCEĞİZ. iki bin yirmi yılının altmış yedinci tayı. Doğum tarihi dokuz Mart iki bin yirmi. Babası Bilgin, annesi Belce Kız. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz altmış sekiz santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız bir yaşında doğru dişi tay olup Cevher, Darfur, Yücelay, Başseklavi, Yürekkaya, Yükselim, Melih, Bulut Reis, Gökkale ve Kurtel isimli taylarla babadan, Zeliha Hatun isimli tayla anadan kardeştir.